Gerçekten üzgünüm. Bu 3 gün çok üzücüdür. Bizim gibi anayasalara, yasalara saygılı, demokrasi hayranı kişilere yakıştırılan bu suçlama aslında hepinizin takdir edeceği nedenlerle yapılmıştır. İnanıyorum ki Türk toplumu bu Ergenekon soytarısının ne demek olduğunun en kısa zamanda ortaya çıkmasını ve birilerinin, iktidar sahiplerinin Ergenekon üzerinden bir takım mesajlar iletmesini ve Ergenekon üzerinden bir takım çalışmalar yapmasını mutlaka önleyecektir.
Abi içmeyin.
Ben Türk toplumunun gücüne, Türk toplumunun özverisine, Türk toplumunun sağduyusuna inanıyorum ve yargı da bunu en güzel şekilde gösterecek.